İstanbul Apartmanları serisine tekrardan hoş geldiniz. Bugün Sirkeci'de yerleşen ünlü mimar Kemalettin'in sayısız eserinden biri olan 1. Vakıf Han'dayız. İstanbul'a bıraktığı 4 vakıf handan biri olan Sirkeci'deki 1. Vakıf Han 5 katlı olarak tasarlanmış olup günümüzde otel olarak kullanılmaktadır. Eğer kahveleriniz hazırsa bizimle beraber binayı gezmeye başlayabilirsiniz.
1870 yılında İstanbul'da dünyaya gelen Mimar Kemalettin, orta sınıf bir ailenin çocuğuydu. Mühendisliğe olan ilgisi çocuk yaşlarında başlamış ve 1887 yılında, yani 17 yaşındayken Hendese-i Mülkiye Mektebi'ne başlamıştır. 1891 yılında mühendislik eğitimini birincilikle tamamladıktan sonra hocası Alman asıllı mimar August Jachmund'un yanında asistan olarak çalışmaya başlamıştır. 1895 yılında hem ilk özel tasarım ofisini açmış hem de hocası Jachmund'un desteğiyle Almanya'ya eğitim almaya gitmiştir. Devlet bursuyla gittiği Berlin Teknik Üniversitesi'nde 2 yıl eğitim aldıktan sonra Almanya'da çeşitli mimarlık ofislerinde tecrübe kazanmıştır. 1900 yılında tekrar İstanbul'a dönerek mezunu olduğu mühendislik okulunda öğretim üyeliğine başlamıştır. İstanbul dahil ülkenin birçok yerine önemli eserler bırakmış olan Mimar Kemalettin, birinci ulusal mimarlık akımının da öncülerindendir. Tasarımsal olarak en önemli eserleri arasında yer alan ve bugünkü videomuzun konusu olan 1. Vakıf Han binası Sirkeci'de bulunuyor. 1. Ulusal Mimarlık akımının örneklerinden biri olan 1. Vakıf Han, 5 katlı ve 10 odalı olarak tasarlanmıştır. İstanbul'a miras bıraktığı 4 vakıf handan biri olan bu bina, özellikle tavan süslemeleri ve estetik yapısıyla herkesin ilgisini çekiyor. Bugün Crownton Otel olarak hizmet vermekte olan binanın terasından Tarihi Yarımada, Yeni Cami ve bir diğer Mimar Kemalettin eseri olan 4. Vakıf Han tüm ihtişamıyla görülüyor.